Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda beyin için ne yapmalı, ne yapmamalı? Şimdi ilk başta beyin için ne yapmalı? Beyni güçlendiren e, bitkisel ürünler hangileri? Bunu sizlerle paylaşalım. Omega üç gibi temel yağ asitleri, yaban mersini, daha çok damarları e, açacak şekilde domates, tam tahıllı gıdalar, siyah üzüm, kabak çekirdeği, brokoli, E vitamini, B altı ve B on iki vitaminleri ile ceviz. Bunlar beyni güçlendirir. Beyne zarar verenler ise alkol, çöp gıdalar, yani abur cubur olarak adlandırabileceğimiz yiyecekler, hazır yiyecekler özellikle, yapay tatlandırıcılar, kimyasal koruyucular, çok tuzlu yemekler, uyku ilaçları, kızartma, kızartılmış yiyecekler, yağlı hazır yiyecekler, uzun süre stres altında olmak. Bunlar da beyne zarar verenler. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.